Huysuz eşek. Nasreddin Hoca'nın huysuz mu huysuz bir eşeği varmış. Dur dese durmaz, yürü dese yürümezmiş. Sağa sola çifte atar, olur olmaz vakitli vakitsiz anırır dururmuş. Eşeğin bu huysuzluğu hocanın canına tak etmiş. Götürmüş pazara, teslim etmiş cambaza, demiş ki, al bu eşeği sat, satabilirsen. Derken müşterinin biri gelmiş, eşeğin dişlerine bakmak istemiş, huysuz eşek adamın elini hart diye ısırmış. Adamcağız neye uğradığını şaşırmış, yandım anam diyerek hemen oradan uzaklaşmış. Sonra bir başka müşteri gelmiş, kuyruğuna bakmak istemiş, bizim huysuz eşek adamcağıza öyle bir çifte vurmuş ki adam 4 takla atıp yuvarlanmış. Adamcağızı 3 kişi zor ayağa kaldırmış. Sonra bir başkası, bir başkası daha gelmiş ama huysuz eşek kimseyi yanına yaklaştırmıyor, kimsenin kendisini incelemesine müsaade etmiyormuş. Cambaz ne yapacağını, ne edeceğini şaşırmış. Bir ara bakmış ki hoca karşıda bir yerde durup olanı biteni kıs kıs gülerek seyrediyor. Hemen yanına gidip, hoca gel geri al eşeğini. Bu huysuz eşeği hiç kimse 5 para verip de satın almaz deyince hoca da ona, aslında ben de onu satmak için getirmedim. Ümmeti Muhammed benim ondan neler çektiğimi görsün anlasın diye getirdim.